Zengin bir kız arkadaşlarına şöyle der: "Bu topraklar fabrika kurmamız için mükemmel görünüyor." Ardından yaşlı bir adamın yanına gider ve şöyle der: "Hey yaşlı adam, bu toprak senin. Onu bize sat. Buraya bir fabrika kurmak istiyoruz." Yaşlı adam cevap verir: "Toprak benim. Onu satmayacağım." Genç adam sorar: "Neden satmak istemiyorsun?" Yaşlı adam cevaplar: "Toprak benim, karar da benim." Genç adam tekrar sorar: "Bu kadar gurur neden?" Yaşlı adam der ki: "Biz bu topraklarda ektiğimizden geçiniyoruz. Bu yüzden satmak istemiyorum." Zengin kız der ki: "Buraya bir fabrika kuracağız, sen de faydasını göreceksin. Zamanımızı boşa harcama. Dediğimizi yap." O sırada çiftçinin kızı koşarak gelir ve der ki: "Baba, 10. sınıfta sınıf birincisi oldum. En yüksek notları aldım." Baba cevaplar: "Bu harika bir sevinç." Zengin kız şöyle der: "Artık fakirlerin çocukları bile okuyor ha." Küçük kız cevap verir: "Neden okuyamayalım hanımefendi?" Zengin kız: "Siz okuyamazsınız çünkü tarlada çalışmak için doğdunuz." Küçük kız: "Biz çiftçi çocuklarıyız diye ne olmuş? Biz de okuyabiliriz. Babam hep bir gün büyük bir memur olacağımı söyler." Zengin kız cevaplar: "Konuşurken haddini bil." Sonra şöyle devam eder: "Yaşlı adam, bu senin için iyi bir teklif. Toprağını sat ve kızını şehirde iyi bir okula gönder." Çiftçinin kızı cevaplar: "Babam toprağı satmayacak. Neden bu kadar ısrar ediyorsunuz? Okul ister şehirde olsun, ister köyde, öğrenmek isteyen her yerde okuyabilir." Çiftçi der ki: "Eğer toprağı istiyorsanız bir şartım var. Yerine getirirseniz yarı fiyatına satarım. Bizim gibi tarlada çalışın, sonra konuşuruz." Genç adam bağırır: "Biz sana işçi gibi mi görünüyoruz, ihtiyar? Zaten zamanımızı boşa harcadın." Zengin kız ekler: "İşte sözleşme, imzala. Zaten ne olduğunu bile bilmez. Parmaklarını bastırsan yeter." Zengin kız kabul eder. "Şartını kabul ediyoruz, tarlada çalışacağız. Ne yapmamız gerektiğini söyle." Çiftçi kızına döner: "Onlara işi göster, ben gübre getirmeye gidiyorum." Kız der ki: "Gelin, size göstereceğim." Onların çalışmasını görünce gülmeye başlar. Zengin kız arkadaşlarıyla geri döner ve der ki: "Bu tür işler bize göre değil." Çiftçinin kızı cevaplar: "Hanımefendi, toprağı yarı fiyatına almak istiyorsanız çalışmanız gerek." Çiftçi geri döner. Zengin kız der ki: "Bu iş bizim için çok zor." Çiftçi cevaplar: "Gerçek bir çiftçi ne demek bilir. Siz zenginler sadece mücevher ve lüks bilirsiniz. Emek nedir hiç görmediniz. Toprağımızı satarsak nereye gideriz?" Kız der ki: "Çiftçi çok çalışır. Bu yüzden toprağını satmaz. Sizlerin yediği meyve ve sebzeleri biz çiftçiler yetiştiririz. Bir çiftçiye asla saygısızlık etmeyin." Zengin kız cevap verir: "Artık toprağını istemiyoruz." Çiftçi kızına döner ve der ki: "Onlara ne güzel bir ders verdin. Bir gün sen gerçekten büyük bir memur olacaksın."